Herkese selamlar, saygılar. TÜPRAŞ hissemizde sizlerle beraberiz. Yasal yorumunuzu okuduğunuz ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlamak istiyorum. Özet olarak bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yani Tüpraş'taki bu fiyat yükselmelerinin sebebini ben şuna da bağlayabilirim arkadaşlar. Yavaştan da beraber 28 Eylül'de bir temettü tarihimiz var. 28 Eylül son, 29 Eylül temettü dağıtım tarihi arkadaşlar. Ben temettü dağıtım tarihine doğru biraz daha fiyatların yani bir nebze daha olsun hareketlenip yukarılara doğru gideceğini düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olarak algılamayın kesinlikle. Bu sadece bir beklenti. Bu beklentiyi de sadece bir tahmin olarak söylüyorum. Sakın yanlış anlamayın. Kusura da bakmayın. Arkadaşlar zaten burada bir sürü kırmasını beklediğimiz dirençleri kırmış ve 154.1 seviyesine yerleşmiş. Şimdi düşmememiz gereken noktalardan bahsedeyim ben. Ne olur ne olmaz. Burada 148.4 ve 145.7 aralığı var. İlk başta düşmemesi gereken bir destek olarak da. Buraların aşağısında da 144.8 ve 142.2 önemli bir destek hattı. Zaten buralara da gelirse bu al sinyaline çok kötü bir etkisi olabilir. Şöyle MACD'yi de açayım. MACD'de de sıkıntı olduğunu göremiyoruz. Mavi ve sarı çizginin gayet olumlu bir şekilde yükseldiğini ve ilerleyişin devam ettiğini görmekteyiz arkadaşlar. Uzun süredir de zaten bunu yapmıyor. Buralarda da zaten bahsetmiştim geçenki videomda. Arkadaşlar bunu Tüpraş'ta çok görmedik. Bir burada yapmış ve tekrar temettü vereceği yerde tekrar yapmaya başlamış gibi gözüküyor gibi arkadaşlar. Yani temettü tarihi çok yaklaştı ya, o yüzden bunları söylemekteyim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmayın.